Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorum yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Güzel kalbinizden dolayı. Zaten bunun için de sizden hiçbir ücret talep edilmiyor. Bana vermiş olduğunuz destek benim vermiş olduğum emeklerin karşılığı oluyor. Özel bakımlarıma da başladım sevgili dostlarım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Videomun açıklama kısmında iletişim numaram bulunmaktadır. Evet, neyse haliniz, o çıksın falınız. Hadi bugün şöyle bir şey yapalım. Herkes kendince bir dilek dilesin. Bakalım o dileği olacak mı? Hı? Yani inşallah kolektif açılım yapacağım. İnşallah o kalbinizden geçen dileğiniz kabul olur. Evet, şöyle göstermek istiyorum sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, şöyle şu şekilde göstermek istiyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, şöyle söyleyeyim size. Böyle bir kararmışsın ama kararma yani. Böyle bir sıkılmışsın, bunalmışsın. Beni dinlerken aklında bin bir soru var ama hiç kararma. Böyle ışıklar, güneşler senin için doğacak. Böyle kafana ne gibi bir sorun taktım bilmiyorum ama o sorunu arkada bırakacaksın diyebilirim. Yani böyle ilerleyeceksin. O kafandaki sorunu arkada bırakacaksın inşallah. Senin için böyle ışıklı yollar olsun sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada hayatınızın içinde resmen böyle bir temizleme harekatı başlatıyorsunuz. Yani böyle bana yaramayan, yani bu eşya olabilir, insan olabilir. Yani böyle bir temizleme harekatı başlatıyorsunuz. Yani bana lazım olmayan, benim iyiliğime hareket etmeyen ya da ya bu bana lazım değil, ben bunu niye tutuyorum, ben bunu evimden çıkarmak istiyorum gibi böyle bir temizleme harekatı var resmen böyle. Belki de hayatınız içindeki insanlardandır ya da evinizdeki eşya değişimindendir, bilemiyorum ama böyle bir yenilik harekatı başlıyor resmen sizde. Evet sevgili arkadaşlarım, burada bir konuda sizi böyle inceden yaralamış birisi var. Yani kalbinizin üstünde böyle küçük bir bıçak görüyorum. Böyle sizi bir hareketiyle, bir sözüyle böyle inceden yaralamış. İşte bu ince kağıt kesiği gibidir. Hani bıçak kesiği acımaz ama kağıt kesiği o kadar sızlar ki, işte öyle tabir edebiliyorum bu ince kesiği. Böyle sizi içinizden içinizden resmen böyle şimdiye kadar bunu yaptı, şunu yaptı, bana koymamıştı ama bu yaptığı hareket ya da söylediği söz yani bana kağıt kesiği kadar acı veriyor dediğin bir olay yaşıyorsun sanki böyle sevgili arkadaşlarım. Ama burada şöyle söyleyeyim.
Bu acı seni sanki daha güçlendiriyor. Çünkü burada bir hilal görüyorum. Yani bana verdiği bu acı beni yıkamaz. Yani buradaki hilal 1, 2, 3, 4 tane hilalim var. Yani bu senin belki dörtlü bir dönemde, belki dörtlü bir süreçte yaralandığın bir şeydi bu. Ama bu hilaller seni, ben bunun üstesinden gelebilirim, ayağa kalkarım, yeniden yani hayallerimi, hayatımı, dizginlerini elime alabilirim dediğim bir olay olacak. Evet dostlarım, burada da bir al-verle ilgili bir dengesizlik olmuş. Bir borçla ya verdiğiniz bir parayı alamıyorsunuz, ya yaptığınız bir yatırımla ilgili yükselme olmuyor, canınız buna sıkkın. Sanki böyle biri aşağıda biri yukarıda, yani böyle yüksekten alınmış bir şey ya da bilmiyorum yüksekken verdiğiniz bir para bu, bilemiyorum ama sanki böyle bir düşüş var gibi, ama bu sizin canınızı sıkmasın. Yani bu al-ver dengesi tekrar düzene oturacak. Yani bu konuda hiç canınızı sıkmayın, kaybetmiş gibi hissetmeyin kendinizi diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, bakın burada böyle bir baca var. Ama bacanın üstünde de şöyle söyleyeyim size, hani böyle mantar gibi olur ya, yani bacanın üstünde bir dumanı tüten bacanın üstüne sanki gelmiş birisi oturmuş. Ya abla bu nasıl bir şey dersen, bir yuvayı huzursuz eden, anladınız mı? O dumanı tüten bacanın yıkılmasına sebep olan, sanki böyle o dumanı içeri içeri, anladınız mı? Ailenin içinde göz gözü görmez, yani burada duygular, yani dumanı tüten bir haneyi, bir evin başına çöreklenmiş bir kişi gibi de düşünün bunu. Yani burada nefes aldırmıyor. Yani tekrarlanan bir şey var gibi. Sanki bu bacanın dumanı evin içinde boğuyor sizi. Böyle, anladınız mı? Boğuyor sizi. Yani tekrarlanan bir olay var. Yani bu tıkanıklığı açamıyorsunuz. Yani bu baca tüterken böyle üstüne biri ya da bir kişi ya da birileri bu dumanı tüten bacanın üstüne gelmiş oturmuş gibi. Yani burada sizi nefessiz bırakıyor. Ne yapacağınızı bir göz gözü görmüyor çünkü bu göz göz görmediği zaman senin duygularınla, hanenle ilgili ne yapacağını bilmediğin, yani yolunu önünü göremediğin bir şey gibi görürüm ben bunu sevgili arkadaşım. Allah muhafaza, Allah böyle kötü insanlardan da uzak etsin. Evet dostlarım, burada bir şöyle söyleyeyim, uzun bir yolculuk var ama burada yurt dışına gitmek isteyen ya da böyle bir işin olmasını bekleyen uzun bir yolculuk, belki yurt içidir bilemiyorum ama böyle bir yolculuk bekleyen, haber bekleyen, kağıt bekleyen birisi varsa bakın burada kuşlar resmen böyle hani böyle Göç zamanı olur, böyle hepsi bir araya gelir ya, aynı onun gibi yani. Sen bu haberi o şekilde bekliyorsun. İşte bu haber burada böyle bir göçmen kuşların döndüğü gibi bu haber sana dönecek ama böyle sesli ve güzel bir şekilde. Yani güzel bir şekilde gelecek bu haber sana. Bunu söyleyebilirim. Yani böyle bir işin varsa demek ki bu kuşları da böyle kalabalık gördüğüm zaman onun için ben derim. Hani uzak bir yer. Yani bilmiyorum, yani İstanbul'da yaşıyorsundur, Bodrum'da uzaktır. Bodrum'da yaşıyorsundur, Maraş'ta uzaktır. Bunun gibi ya da yurt dışıyla bir işin vardır. Hani bu işin bir haberini bekliyorsundur. İşte bu, anladın mı? Hani böyle bu kuş sürüsü hani uzak bir yerleri temsil eder sevgili arkadaşlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, burada bir konuda böyle şöyle söyleyeyim size. Hayatının içinde bir konu var ama bu seninle ilgili değil. Bu senin çocuğun olabilir, eşinle ilgili olabilir. Bir tıkanmışlık var sanki böyle, sanki böyle bir yere başvuruyor ya da maddiyatla ya da okulla ilgili, yani sürüklenen bir şey var gibi burada. Hani böyle arkasını böyle hani süpürge çalı olur ya, yani sürükle uzatılmış bir şey var. Hani bir türlü sonucu alamadığınız bir şey gibi sanki. Eğer burada böyle işsizlikle herhangi bir şeyle ilgili bir şey varsa sevgili arkadaşlarım, bu çözümlenecek. Arkasını çünkü güzel görüyorum. Geniş temiz bir yol da görüyorum. Yani buradaki belki evladınla, belki eşinle ilgili bir işsizlik ya da seninle ilgili bir yere başvurmuşsundur. Bir türlü yani haberini alamıyorsundur. Bekliyorsundur bir türlü güzel sonucunu. Yani buradaki gördüğüm şey seninle de ilgili olabilir. Yani güzel bir iş çözümlemesi olacak, iş haberi olacak diyebilirim. Evet, burada şöyle söyleyeyim. Arkada birilerini bırakıp bir yola çıkmış bir insan var. Arkada birileri kalmış. Yani bilemiyorum, bu çocuğu olabilir, eşi olabilir ama bir yola çıkmış bu. Yani yukarıda da olduğu yerde yanında insanlar da var bunun. Ama kafası, gözü, aklı arkadakilerde. Yani orada kalanlarda, bilmiyorum, belki çocuğunu bıraktı, belki eşini bıraktı, bilemiyorum ama aklı, beyni, ruhu arkada, kafası arkada, kendini işine, gücünü önüne veremiyor. Yani bir an önce ya gitmeyi ya onları yanına getirtmeyi düşünüyor sanki böyle. Çünkü gözü kulağı arkada bu insanın. Hani kendini işine veremiyor sanki böyle. Bir önde bir arkada duruyor sevgili arkadaşlarım. Böyle gördüğüm zaman da ben kısa zamanda bu insanların birleşeceğini söyleyebilirim.
Evet sevgili dostlarım, burada böyle acı yaşamış birisi var. Bir kayıpla bir acı yaşamış ama hala üstünden atamıyor. Yani bu sevgi acısı olabilir, bilmiyorum. Belki evladıyla küskünlük acısı olabilir, bilmiyorum. Belki birinin vefat olayıyla bir acı olabilir, bilemiyorum ama burada hala orada kalmış. Yani kendine gelemiyor. Hala orada o alanda. Hani kendini böyle bilmiyorum. İnşallah bu böyle vefatla ilgili bir şey değildir de böyle küslükle falan ilgili ya da ayrılıkla ilgili bir şeydir. Burada çünkü karşısında bir insan gelecek, bir konuşma olacak. Yani belki de bir kayıpsa da hani ona teselli verecek, hani yanında olan birileri var sevgili dostlarım. Eğer ki bir ayrılık falansa da bunlar bir araya gelip bir konuşma, bir görüşme olabilir. Hani her şey belki bir sene, bir iki sene oldu, belki 10 ay oldu, belki 6 ay oldu, bilemiyorum. Bir ayrılık da olabilir. Ama bunlar tekrardan sanki birbirlerinden bir haber. Hani böyle ayrıyken sanki böyle yalnızken kendini ya da bilmiyorum kayıp yaşadıysa kendini dipsiz kuyuda hissederken hani bir gün ışığı, bir yardım, bir destek bu şekilde de bilmiyorum, içimden geçen böyle bir şey arkadaşlar. Yani böyle bir şey var. Evet sevgili dostlarım, burada da bir iş alanında çok emek vermiş birisi var resmen ama balon balon olmuş. Yani ona verilen vaatler, sözler tutulmamış. Çok fazla efor sarf ediyor. Çok fazla uğraşıyor. Ama artık elinde bir orak var. Kendi önünü, kendi yolunu kendi açacak. Eğer orada olmuyorsa belki başka bir işe geçmeyi düşünüyor. Bilmiyorum, belki o iş benim için hayırlı mı diyor. İşte bu elindeki orakla kendi önünü, kendi yolunu kendi açacak. Yani buradaki bu işin hayrı da kendi çabasıyla olacak diyebilirim. Yani sanki orada çalıştığı alanda sanki böyle iş alanı olarak görüyorum. Yani orada kalmak da isteyen birisi olabilir. Yani işiyle ilgili bir sorun yaşayıp ama ben buradan gitmek istemiyorum. Burada yine önünü yolunu kendi açacak. Kalırsa da kendi çabasıyla, iş değiştirmek istiyorsa da yine önü açık kendi çabasıyla, elindeki orakla kendi çabasıyla. Evet dostlarım, bakın burada böyle kirli sakallı, böyle gözleri belirgin bir erkek var. Böyle orta boylarda diyebilirim. Bu bir insana doğru bakıyor. Bir şöyle söyleyeyim, bir özlemle bakıyor. Hafif kirli sakallı ama bu. Gözleri de belirgin ve oldukça da böyle hani yakışıklı birisi duruyor sevgili dostlarım. Bu bir kişiye doğru bakıyor. Özlemle, sevgiyle ya da bir kişiyi bekliyor. Ama Bunun önünde bir çeşme duruyor. Yani bu eğer ki bir kişiyle ilgili merak ettiği, kavuşmak istediği herhangi bir şey varsa bakın bu bunun bir çabası sonuç verecek. Önünde çeşmesi duruyor ama karşısındaki insanın üst tarafında ve yanında ve alt tarafındaki böyle kafasını karıştıran, konuşturan bazı insanlar var. Bu bir emek harcıyor, bir çaba harcıyor ama o insanların yanında, yani o insan aslında ona doğru bakıyor. Ama arka ve yan taraftaki insanların konuşması da onu bir boşluğa bırakıyor. Yani burada belki büyük büyük konuştu, bilemiyorum ama buradaki gitmek istese de sanki böyle söylediklerinden, yaptıklarından çekiniyor gibi, anladın mı? Buna üzgün gibi diyebilirim. Evet dostlarım, burada bakın böyle kocaman bir halat var. Ama bu halat genelde bana bir yolu temsil eder. Ama yolun bir başında bir insan, bir başında bir insan var. Bu halat bazı çekişmeleri de temsil eder. Mahkemeyi, hakkı, adaleti, alveri, boşanmayı, bir yol var ama ikisi de başta duruyor. Ortaya gelmiyorlar. Anladın mı? Yani sanki burada aslında bir yolları var bir araya gelmek için ama ikisi de uçta duruyor. Sanki ikisi de birbirinden bir adım bekliyor. Bilmiyorum. Burada bir çekişmeli olay var ya da böyle malla mülkle ilgili herhangi bir şey varsa ortak noktada buluşamıyorlar. Yani o diyor benim dediğim, o diyor benim dediğim gibi. Burada ortak bir noktada buluşamıyorlar sanki. Evet sevgili dostlarım, şimdi tabağımıza bakacağım. Evet, şöyle iyice şey yapalım. Evet. Evet sevgili arkadaşlarım, şöyle göstermek istiyorum size. Evet sevgili dostlarım, sizinle böyle uğraşan kim ya? Kim uğraşıyor seninle bu kadar? Yani böyle laf ola beri gele önüne engeller koyuyor, uğraşıyor. Sanki böyle ortada bir insan var, o paylaşılamıyor gibi uğraşılıyor böyle. Karma karışık böyle biraz da kötü enerji gibi de gördüm sevgili dostlarım. Hani böyle sanki haneyi dağıtmak ya da bir kişiyi bilmiyorum elde etmek, bilemiyorum ama burada böyle bir kötü enerji de hissediyorum. Yani seven iki insanı böyle aralarına bir nifak sokmak, ayırmak gibi de hissediyorum. Yani ben yüreğime, kalbime de fazlaca güvenirim. Sanki böyle yüreğimi, kalbimi sıkıyor. Yani bir insan böyle bir şeylerle uğraşıyor. İki sevenin bir araya gelmesini ya da bir yuvanın içindeki insanların darmadağın olmasını sağlıyor diyebilirim. Sanki böyle ayrılık noktasına getirmişçesine, hani böyle hiçbir şey yokken ya bize ne oldu? Niye böyle olduk? Ya bu kadın böyle değildi ya da bu adam böyle değildi. Bize ne oldu anlayamadığınız sanki bir süreç var. Yani burada kötü enerjilerle, böyle büyülerle uğraşan bir insan var. Böyle Bir ilişkinin içine, bir hanenin içine sanki böyle bırakmıyor ya, uğraşmayı bırakmıyor yani. Bir şey var böyle, bir kin, bir öfke, bir hırs. Yani bırakmıyor bir türlü diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Bu konuda böyle bir, bilmiyorum, bir girişim yapın, bir çare yapın yani böyle darmadağın olursunuz. Sevdiğinizle aranızda böyle her şeyi mahveden insanlar olabilir. Belki de böyle ayırmış insan, bilemiyorum. Böyle hissediyorum. Kalbim sıkışıyor. Neden bilmiyorum ama evet sevgili dostlarım, burada da böyle bir alacak size doğru geliyor. Daha önce verdiğiniz bir borç mu var, ne var bilmiyorum ama bir alacak size doğru geliyor sevgili dostlarım. Yani bir alacağınızı alacaksınız. Bilemiyorum, belki bir emeklilik, belki verdiğiniz bir borç, bilemiyorum. Belki bir ev, araba satıldı. Yani bir para geliyor size doğru sevgili arkadaşlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, burada da böyle binalar, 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 bir büyük şehirde ilgili bir sorunu çözecek. Bir büyük şehire mi gitmek istiyorsunuz bilemiyorum ama böyle binalar yani ya da bir taşınmanız mı var? Bilmiyorum ama böyle binalar görüyorum. Çünkü bir büyük şehirle ilgili bir gitme, bir iş, bilemiyorum, bir evlilik, bir şey olabilir. Burada bir büyük şehir var. Evet sevgili dostlarım, burada da böyle sanki böyle sizi araştıran bir insan var ama nasıl biliyor musunuz? İşle ilgili olabilir, aşkla ilgili olabilir, bilmiyorum. Yani böyle sizin böyle gözlemliyor, araştırıyor sanki böyle. Ya da size açılacak işte bir sevgiliniz var mı yok mu, bunun gibi olabilir. Böyle bir şey var sevgili dostlarım. Ya da işinizle ilgili sizi inceliyor, araştırıyor, bilemiyorum. Hani böyle bir şey hissediyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, burada da böyle sırrı kalbinden çıkacak birisi var. Bir gizli bir şeyler yapılıyor burada. Ya böyle gizli bir aşk var. Ya bilmiyorum böyle aldatılma ile ilgili bir şey var ama böyle gözünüz gönlünüz onda. Üçüncü bir kişi görüyorum çünkü burada. Siz kafa kafaya veriyorsunuz ama burada arkada üçüncü bir kişi daha var. Bir sırrınız var sizin sevgili dostlarım. Böyle lütfen böyle bir şey de varsa, beni dinliyorsanız böyle bir şeye teşebbüs lütfen lütfen lütfen, benim tavrımı tarzımı biliyorsunuz. Ben bunları hissediyorsam bakın böyle bir şeyler açığa çıkabilir. Lütfen kendinizi de hanenizi de yuvanızı da ateş atmayın sevgili dostlarım. Arkasında bir insan olan insandan zaten hayır gelmez. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.